Canlar dostlar, kardeşler nasılsınız? Whiteout Survivor'a benzer oradaki karakterlerin çocuklarının yer aldığı, evcilik oynadığı diyeyim. Güzel bir oyunda karşınızdayım. Ice Village diye bir oyun. Yine böyle karda kışta fırınlı mırınlı güzel bir oyun. Zaten daha sıcak, teşekkürler. Ancak alevleri sonsuza kadar sürmeyecek. Biraz odun keselim. Alevleri davet ettirmeyiz. Bir ağaç kesici oluşturun. Oluştururuz abi. O işler bizde biliyorsunuz. <laughs> Gençler tam şu anda bu videoyu izliyorsanız hemen videoyu beğenmeyi, hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Güzel bir mobil oyuna benziyor. Yani Whiteout Survivor'ın yanından yemiş abi. <laughs> Otomatik olarak çalışacak diyor. Tamam. İşte Sergey ile Molly'nin kızı ve oğlu bunlar. Karda kışta çırılçıplak bir şekilde odun kesiyorlar abi. Mahalle sakinleri aç. Yiyeceğimiz az kaldı. Ne yapacağız? Ha, mutfak. İnşa ederiz abi. <laughs> Yani alternatif arayanlar için oldukça eğlenceli bir oyun abi. İnsanları gelip yemek yapmasını bekleyin. Herkes o ne lan? Vatandaşlarla birlikte yemek yiyecek. İyi. Aynı Whiteout'un başlangıcı gibi ya. <laughs> Halkın gücü geri geldi. Ama etimiz bitti. Oğlum o nasıl et lan? Bir tane kuzuyu tek başına yedi şu. Küçük var ya şuradaki. <laughs> Avcı kulübesi mi? Yaparız abi. Bir tane de avcı atayım ben buraya. Şimdi Bahiti gelirse aynı aydan kurtarmak için hiç şaşmam abi. Temel ihtiyaçları görev. Yeni özelliğin kilidi açıldı. Görevler. Geliştir abi, geliştir. Yükselt. Dediğim gibi ya, Whiteout'un yandan yemiş. <laughs> Allah Allah. İnşa et abi. Fırtına geliyor, fırtına. Lan lan dur oğlum lan. Dur lan, dur lan. Yeterli malzeme mi yok? Nasıl yok lan? Görev ver abi. İddia. Ya iddia ne demekse. Ağaç kesici 2 seviye yaptı. Yaparız abi.
Lan oduna gönderek oğlum. Yok mu oduncumuz? Şeycimiz. Aynısı ya. <laughs> Bak şu Molly mesela. Lan lan lan. Hayır hayır. Geri lan geri lan. Ağzına tüküreyim ya. Neyse. <laughs> Orayı silerim ya. Tamam. Yanlışlıkla reklama tıkladım ya. Ağaç kesici 2 yap diyor abi. Yaparız. Tamam. İnşaatçımız 2'ymiş. Ilık. Elmasımız. Heh, tamam. Tamam. Al abi bunu da. Avcı kulübesine av istasyonu tanesini 10. seviyeye yükselt. Tanesini de kardeş. Al 10. Bir tane de güncelleme yapalım. Güzel. Şimdi şurada bir Ergenekon'dan çıkış işlemi yapabilirsek güzel olur abi. Dur görevden gidelim. Her zaman görevden. Robert. O nasıl bir tip lan? Aç abi aç. Geri soğuğu bastı aç. Aslında 10 derece ılık. Güzel de. Oo, fazla mesai verdik. Tamam. Harita açıldı. Haritaya bakarız abi. <laughs> İkinci harita. Üçüncü harita. Oo. Şey gibi bu biraz. Whiteout Survivor'dan ziyade. Neydi lan oyun adı? Şimdi şunu kapatırsam gidecek diye korkuyorum ya. Bu nasıl harita oğlum ya? Frozen City gibi. Onda da böyle harita yoktu. İkinci şehir, üçüncü şehir diye seçenekleri vardı.
Maksimum yükseltme. Ver abi bir tane daha. Bak gecede oluyor ha. Ama kış, kış bastırdı. Sakinler. Bir yerde boş bir yer var. Hemen keresteye atalım abi. Dur görevden gidelim. Her zaman görevden gideceksin abi. Çünkü hediye veriyor. Gitmek. At abi üçüncüde. Lan şimdi bu dingiller fazla mesai yüzünden şey yapmasınlar. Greve gitmesinler. Yeterli malzeme yok. Döndür ya. 2,5 derecede abi. Nerede yaşıyorsun sanki? Ne oldu? Üşümeye mi başladınız? Yani 2,5 derecede adam ölmez ya. Ver dördüncüyü de ver. Ne? Özgür. Sakin yok. Sakin için şunları biraz geliştirmek lazım abi. Şunu bir geliştirelim. 3 dakika kaldı. İşte oyunun başlarında bu önemli abi. Max level diyor lan. Ne ara max level olduk oğlum? Hadi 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 sabah. Mesaisi başlasın. Hadi gençler. <laughs> Nereye baksana bir çocuk. <laughs> Buraya bir reis daha atamam lazım. Reis atamak için şunlardan birini yükseltmem lazım abi. Tamam bir iş daha geldi. Şimdi buraya atayabilirim. Tamam. Adam daha köye gelmeden iş kitledik lan baksana. <laughs> Burada bir yükseltme mevcut. Yükseltiriz abi. Alın size Whiteout abi işte. <laughs> İstiyorsunuz ya. Abdullah'ı ikna ettik abi. Abdullah tıpkı şey gibi. Avengers evrenindeki güç taşları gibi. Abdullah hükmü <laughs> elde eden tüm dünyayı elde eder gibisinden bir şey oldu.
Oo, reislere bak. <laughs> Bu ne? Bir şey geldi. Hadi lan. Yürü. Yürü. Oğlum işiniz gücünüz reklam lan. Baktınız beni kez buluyorsunuz değil mi? Görevden gidelim. Kereste kulübesinde balta zat tutunu zat tut yap diyor. Şundan yok. Güya nereden elde ediyoruz abi biz? Balta 1. Doğrama hızı diyor. Odunu bunlar şey mi çeviriyor abi? Hani çevirmiyorlar. Çalışmıyor mu adam? He, adam çalışmıyor. Hadi lan. Daha yatıyorlar bak, sabah oldu. Heh, kalk. Kalk. Oğlum öyle kurdele takmak da değil lan. Tiplere baksana. <laughs> Hadi kız çalış biraz. Bak bak sinirlendi ha. Avcı nereye gidiyor abi? Baba baba baba. Oğlum etler nereye gidiyor? Etler kayboluyor. Yine reklamcı kız mı geldi? Bir git kız. Yani aşçımız var. Şimdi görevde ne diyordu abi? Burayı güncelle diyor. Bunu 10 yaparsam ikinci oduncuyu da açacağım. Üretimi biraz daha hızlandırarak. Bu da niye boşluk var abi? Isı mı yetersiz? Yok, ısı iyi. Tamam. Köye yeni biri katıldı abi. Neyimiz az? Odunumuz iyi biraz. 9 kişiyiz şu anda.
Tamam, bunu da buraya veririz. Verelim. Bu da görev tamamladık abi. Kereste kulübesinde balta tanesini Zasturt 20 yap diyor. Tamam, şu reis de işe katılırsa hızlanın lan biraz. Odun yetiştiremiyorsunuz oğlum. <laughs> Baksana buraya resim çizmiş adamlar. Görev tamamlandı. Hangi görev? Tamam, bunda 20 yaptık abi. 200 malzemeyi ahşap kazık toplayın. Ne demek lan o? O ne demek oğlum ya? Şuna 200 tane mi toplayacağız abi? Ha, odun yok. Deme lan. Hızlanın biraz gençler. Odun yetişmediği için bekliyorlar. Bayağı bir oduna ihtiyaç var ya şu anda. Ama 200 toplamışız. Tamam. Ver abi 200 altınımı. Kabileyi bu kadar çabuk genişletebileceğimizi hiç, hiç düşünmemiştim. Çok sayıda yeni sakin geldi. Ne kadar çoksa o kadar neşeli. Tipe baksana bir. <laughs> Sonraki harita. Ba ba ba. Eşyol eşekler kutlama da yapıyor. Harita 2 kayalık duvar. Aynı ya, Frozen City böyle işte. Frozen City oyunu. Ver abi, fırını ver. Burada işte çeşitli, mesela orada odun varsa burada da demir madeni oluyor. Farklı farklı şeyler oluyor işte ya. Mağaza. Ne kadarmış abi no ADS? 80 lira. Çim biçme neyi? Makinesi mi dedi bir şey dedi de. Güzel. Çim sahasında çim arsa tanesini 10 seviye yükselt. Çim dediği buğday tarzı bir şey herhalde. Neyse gençler, 15 dakika olmuş. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Whiteout Survivor ve Frozen City oynayanlar için ekstra ve şey olacağını düşündüm.
İsmini getiremedim ya. Ondan işte. Yani farklı oyunlar arayanlar için değerlendirilebilir. Güzel bir oyun. Şirin, tatlı. Müziğini de kapatırsınız şuradan abi. Aç şöyle. Oynar gidersiniz. Şuradan müziği kapatırız abi. Şöyle. Ufak ufak oynarsınız. Online tarafı var mı? Emin değilim. Bilmiyorum. Yakında gelecek diyor. Büyük ihtimal Frozen City'ye daha yakın bir oyun bu. Whiteout Survivor'dan ziyade. Umarım beğenmişsinizdir. Whiteout Survivor videosu gelecek. Yani çok dar bir vakitte çekiyorum şu anda videoyu. İşten yeni geldim. O yüzden ona biraz daha geniş vakit ayırmak istiyorum gençler. Burada kardan adam var. Görüşürüz.